Devam edelim, biraz kafa dağılsın. Mr. Beast abim video atmış. Videomuz ismi Antik Bir Tapınakta 100 Saat Hayatta Kaldım demiş. Bakalım.
Yıllık bu antik tapınağın üzerine bırakıldık.
Çok yüksekteyiz.
Ve ormanla çevriliyiz.
O siktir. Oğlum bura niye korunma altına alınmamış ya? Terk edilmiş.
Sonra görüşürüz.
Abi anla işte.
Ha siktir koy. Bak gene başladın sen he. Dış güçte.
Anla abi işte.
Hadi bakalım burada neler bulacağız. Bu videoda
Her değil helikopter geçiyor. Olaya bak aynen.
Maskar Balon Date izlesene la. Yak be hocam. Gogom izliyor. Gogom'a git çok seviyorsan. Gogom bizim izliyor.
her biri yeraltının derinliklerinde antik Maya sırlarını barındıran onlarca antik tapınağa keşfe çıkacağız.
Ben sevmiyorum ilişki muhabbetlerini. Yapmacık geliyor bana hepsi.
Gördüğünüz her şey Mayaların görmemizi istemediği şeyler. Bizim gittiğimiz yerlere başka kimse gidemiyor. Bu yerlerden biri de dünyanın 7 harikasından biri. Ama buraları keşfetmek için sadece 100 saatimiz var.
Bu merdivenler biraz fazla mı büyük?
Evet, yürüyen merdiven yok.
Hadi Mayaların sırlarını keşfedelim. Bu gördüğünüz kapı buradaki devasa Maya tapınağına açılıyor.
Tünel derinmiş.
İlk ben gireceğim.
Bana uyar, tuzak vardır.
Kafana göre.
Söylenilene göre bu tapınak en az 2000 yaşında. İnanılmaz bir şey.
Şu an antik
Oğlum adamlar bunları nasıl yaptı ya?
bir tapınağın içindeyiz.
Nereye gidiyoruz? Aman tanrım.
Baksana full büyük büyük taşlar beyler.
Vay canına. Tapınağa girince karşımıza çıkan ilk şey işte bu devasa heykel.
Abu!
Bu jaguarın ağzının içindeki Mısır tanrısının heykeli. Çok güzelmiş. İnanamıyorum. Ben tahminimi söyleyeyim, sen de anlamını söyle, tamam mı? Bu bir el. Bu da geçit töreni. Ve şuradaki de tuvalet.
Yanlış.
Tamam.
<laughs>
Hayır, o gördüğün tuvalet değil, aslında küpesi.
Ne o?
Evet Jimmy.
Oh.
Ne?
Mesele şu. Burası aslında bir piramidin üzerine inşa edilmiş başka bir piramit. Yani derine indikçe daha da geçmişe gidiyoruz.
Ne?
Aman dikkat.
Çok tehlikeli Jimmy.
Bize nasıl izin verdiler acaba?
Aa, her gelen üstüne bir tane piramit inşa etmiş. Çok mantıklı.
Koruma kalkanı gibi üzerine üzerine.
Gerçekten
Yo, hani her gelen kendinden bir imza bırakmış. Şeyi bozmadan.
inanılmaz. Arkeologların bile buraya girmesine izin verilmiyor.
Oraya ait şey.
Yerin ne kadar altındayız ve saatlerce bu antik tapınakta ilerledikten sonra nihayet yolun sonuna ulaştık. Yolun sonundayız ve sürprizim var demiştin.
Evet, bu son 20 yıl içinde bulundu.
Oh.
Vay canına, ne?
Oh.
Bir cenaze maskesi. Bu yılan krallığı krallarından birinin yüzü.
Mayalar yeraltı dünyasına giderken ölülerini yolculuktaki tehlikelerden korumak için buna benzer maskeler kullanıyorlarmış. Verir misin?
Tabii.
Vay canına.
En az 1000 yıl önce yapılmış.
Evet.
Yani büyük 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 anne ve büyük babaların bile hayatta değilken. Neden bu maske müzede değil?
Kopya ya.
Niye bir YouTuber'ın elinde?
Olabilir.
Alın şunu benden. Alsana.
Kimseye söyleme.
Tamam.
Evet.
200 milyon kişiye falan göster.
Ama kanka Mr. Beast ya bu da amına koyayım. Yani senin benim gibi insanlar değil artık, anladın mı? Mr. Beast amına koyayım.
Bu tapınakta işimiz bitti ama
İşte o yüzden kurgu olma ihtimali daha yüksek.
Ya siktir lan.
Adamın çünkü bunu yapabilecek imkanı var.
Şu an birçok antik
Mesela abi adam bak buraya gitmiştir.
Tam tersi oğlum, güvenilir biri.
Burada hayır. Buraya gitmiştir. Burada adam iki video çekmiştir. Önünde içeri girmeden. Gerisini full içeride şeyde çekmiştir. Başka bir şeyde. Bir mağaranın içinde saçma sapan bir şeydi.
Ya niye böyle bir şey yapsın oğlum? Mr. Beast bu amına koyayım. Adam harbiden şey NASA'ya giriyor ya bu adam. Taşşak, anladın mı? Adamdaki taşşak biraz yüksek artık. Elon Musk bu adamın elini sıkıyor, anladın mı? Oo Mr. Beast kankam falan diyor.
tapınağı
Abi o tren videosundan sonra benim için Mr. Beast'in her şeyi kurgu.
barındıran
Trenin çukuru attı ya.
devasa bir şehrin ortasındayız.
Oğlum.
Ve ilerleyen dakikalarda dünyanın 7 harikasından birini ziyaret edeceğiz.
Hazine bulalım.
Burada hayvan çok, maymun, yılan, hatta jaguar yüzünden ölenler bile varmış.
Yılan adasında ölmedik. O yüzden dert değil.
Dursana. Maymun mu o? Beyefendi, beyefendi, beyefendi.
Hoş geldin abi. Allah'ım ya.
Maskara ünlü olmuşsun lan Mr. Beast videosundasın.
Mr. Beast videosuna çağırmış abi seni. Dur bir tane daha spamlayayım abi. Abi sen de girdin mi içeriye?
<laughs> Evet.
<laughs>
Baylar, bu gece burada
Beyler ben Mr. Beast'i gördüm lan. Hadi bakayım.
kamp yapacağız.
Oo, hamaklara bak.
Daha keşfedeceğimiz bir sürü tapınak var. Millet iyi dinlenin çünkü bu video daha yeni başlıyor. Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
İlk önce bu devasa terk edilmiş şehrin kalanını keşfetmemiz gerekiyor. Ve şimdi baktığımda eski halini hayal etmek zor. Bu yüzden direkt göstereyim.
Bura nere lan?
Eskiden bu şehirde 100 binden fazla insan yaşıyordu. Ve eskiden böyle görünüyordu. Yollarında böyle olduğu düşünülüyor. Her yerde tapınak vardı. Gelişen bir kentti. Ama içeride bunun gibi müthiş eserler de bulunuyor.
Aa, ne kadar da büyükmüş.
İnanamıyorum.
Vay canına.
Muazzam bir şey.
Bu videoların en sevdiğim kısımlarından biri eski eserleri canlandırdığımız kısım.
O siktir.
Evet, resimlerin neyi temsil ettiğine dair tahminlerimiz.
Çok
Biz buraya boya yapıyoruz. Boyaladık. Biz buraya resim yapma.
iyi ya.
Böylece 2500
Aa buradan su içilebilir bir şey yapıyorlar.
yıl önce bir Mayalı'nın hayatının nasıl olduğuna göz atmış oluyoruz. Bu harika bir şey.
Nolan bunu lama sandı. Bunu bir konuşalım.
Nolan bunu lama mı sandı?
Çünkü bak bu gözüyse bu da ağzıdır dedim ve bu da bacak gibi geldi.
Bana da zekisin gibi gelmişti. Nolan'la dalga geçtikten sonra Nolan da örümcekle Tarek'ten intikamını aldı.
Aa.
Tarek baksana.
Dur, dur. Bekle, bekle.
Oh, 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 oh.
Hayır, hayır. Aa, aa, aa.
<laughs> Tarek pes edecek. Arkadaşlarımın eğlence
Şakaya bak amına koyayım ya. Bu nasıl şaka oğlum?
Abi ben de yapardım.
anlayışı tuhaf biliyorum ama Mayalılarınki tartışmasız daha da garip.
Kerim sen de.
2000 yıldan önce var olan bir top sahasının bulunduğu yerde duruyoruz şu anda. Bu top kullanan ilk takım sporuydu.
Bildiğimiz kadarıyla
Ayrıca kaybeden takımın kaptanının kellesi gidiyor.
Ne?
Evet.
Ne?
<laughs>
Mayalar bildiğin çatlakmış ya. Vay canına.
Amma büyük.
Ölümüne maç.
Evet, çok da güzel. Neden bugün böyle tapınaklar inşa etmiyoruz? Yaklaşık
Ne güzel spor lan, keşke şu anda oynansa.
Ölüm kalım maçı.
Ya siktir git, öyle bir şey olabilir mi kanka sence ya?
2000 yıl önce kral ve kraliçe burada yaşardı. Ama 2500 yıl önce burası işte böyle görünüyordu. Kalabalık insan grupları burada toplanır ve sadece kralı görebilmek için saatlerce beklerlerdi. Ve işte bugünkü hali. Hadi bir göz atalım.
Tamam.
2000 yıl önce kral muhtemelen burada durup sarayından müsabakaları izliyordu. Çok iyiymiş. İnanamıyorum. Resmen labirent gibi.
Evet, çünkü kralını korumak istiyorsan kafaları karıştırmak şart.
Kafaları karıştırmak şart. Ernesto dürüstçe cevap ver. Gizli hazineyi ortaya çıkarması umuduyla şu taşa basan oluyor mu?
Ben olsam yapmazdım.
Peki ya buna? Peki ya buna? Şimdi bana kral 2600 yıl önce gizli hazine odası inşa etmemiş mi diyorsun?
Böyle bir şey yoktur ya.
Belki de vardır ama gizli işte.
Abi niye yapıyor?
Kral hazinesini bulma umuduyla ormanın derinliklerindeki bir mağaraya gitmek üzere yola çıktık.
Hey Jimmy, yarasalardan hiç bahsetmemiştin.
Yok artık vay canına ama çok yarasa var.
Bunlar yarasa mı ya?
Arkamızdan uçup gittiler.
Mayalar buranın yeryüzü canavarının ağzı olduğunu düşünüyordu.
Tepemize baksana.
Burada bir sürü yarasa var.
Binlerce yarasa tepemizde dönüyor.
Bu bir yarasa kasırgası.
Burada Maya hazinesi varsa şeyin altında yarasa kakası.
Yarasa kakası. Ben hazinemi buldum bile. Çok güzelmiş. Biz gidelim.
Çok yarasa var. Daha hızlı gitsen iyi olur.
Aa, üzerime kaka geldi. Aa! Aa, ho, aha, aa, aa.
Bana kalırsa asıl hazine bu.
Tanrım! Aa, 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 elime çarptı!
Aa, aa. Hadi çıkalım buradan Nolan, çıkmamız gerekiyor.
Elime çarptı!
Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Buradan çıkmamız gerek. Burada hazine falan yok.
Kaka ya, ölmüyorsunuz ya.
Ama hala hazine bulunabilecek bir tapınak
Bir boka da yarasa. Ya bu ya Fatih hadi hocam gözünü seveyim ya. Ya hadi ya.
daha var ve hava karardığında baylar meşalelerinizi yakın ve maceraya çıkalım.
Hadi ya. Ya gözünü seveyim, yapma bu espriyi bana ya.
Antik tapınağa varmadan meşalelerimiz sönerse çok pis üzülürüm. Tapınak, tapınak, tapınak.
Tapınak, tapınak, tapınak.
Sadece meşalelerle yürümek çok daha zevkliymiş.
Tapınak.
Bakalım bu güzellik neye benziyor? Antik bir macera gibi. Ama anlaşılan duvar var. Bu da iyi gitmedi. Hepsi çıkmaz. Ha, ha, ha.
Aa, aa, İnanmıyorum. O da neydi?
Neydi o? Ha, yukarıda maymun var sanırım.
Ya koydum. Koyd.
Efendim abi.
Gel gel bir dinle buraya gel. Ya bura biraz bana bir sahte gibi geldi.
Geldim.
Ben anlamadım ya chat.
Abi diyorum bak gel.
Bak burada bir anda.
Aynı yerde.
Hepsi çıkmaz. Ha, ha,
Ne ya bu?
ha.
İnanmıyorum.
Neydi o? Ha, yukarıda maymun var sanırım.
O da neydi?
Ya da ben mi bağırıyorum lan harbiden?
Bu maymun mu yoksa jaguar mı?
Bu video neden ürkütücü bir hal aldı?
Hani kapalı alandalardı bunlar?
Bu gece iyi bir uyku çekin
He?
<laughs>
çünkü sabah büyük bir sürprizim var.
Ne oldu?
Tahmin edeyim, bu videoda sadece şehirdeki onlarca antik tapınak olacağını düşündünüz değil mi?
Haydi.
Evet.
Evet öyle.
Helikopteri gönderin.
Ne?
Çünkü daha fazlası için yardıma ihtiyacımız
Oğlum adam telsizde helikopter çağırıyor koyup ya ne anlatıyorsun kanka, gözünü seveyim ya.
olacak.
Ya
Merdivenler
Helikopter çağırıyor abi adam şeyle.
adam Hollywood'da çalışan ekiple çalışıyor. Hollywood'da çalışan ekiple.
Ha siktir lan, helikopter şey mi diyorsun?
Green screen mi?
Evet.
Bir ortam mı böyle az siktir ya.
De köpek gibi çıkıyorum.
Sait adam Mısır'daki piramitleri kapattı lan 3 gün.
Ya çok az kaldı. Helikopterimiz geldi.
Lan onda hiçbir şey yapamadılar.
Fake oğlum bu green screen.
Sadece kapattılar.
<laughs>
Tamam, gitmemiz gerek.
Zaten kapalı orası. Oraya giremiyorsun yani.
Hadi diğer tapınakları da görelim. Ve gittiğimiz yerde insanlar tarafından inşa edilmiş en ilginç antik kalıntıları göreceğiz. Ve bu keşfimize de bu güzelliği ziyaret ederek başlayacağız. Mayalar buraya eskiden yeraltı dünyasına geçiş diyordu. Zamanında burada devasa dişler vardı. Hey, dişlere ne oldu?
Ha, aynen. Az şunlar da gerçek değil mi?
Düştü işte.
Ha, çok mantıklı.
O yürüyünce ortaya çıkıyor.
Hadi keşfedelim.
Ya.
Vay canına. Harikaymış.
Burada çok farklı özellikler var. Mesela ortadaki bu yapı.
Vay canına. Bu yapı tapınaktı bence.
Acaba kurban vermek için mi?
Evet, doğru bildin.
Evet! Sonunda bildim.
İnek ya.
Şapkan düştü.
Ama rehberimizin asıl göstermek istediği şey Mayaların insanların ortaya çıktığına inandığı mağaraydı.
Mayalar insanın mağarada yaratıldığına inanırdı.
Derinlerde hayat ağacı dedikleri şey var ve hepimizin mağaranın derinliklerindeki bu görkemli ağaçtan
Ne oluyor amına koyayım? Eren Yeager dönüşüyor.
hayat ağacı dedikleri
Dedim eğer şeye koydular, video koydular sandım.
şey var ve hepimizin mağaranın derinliklerindeki bu görkemli ağaçtan türediğimize inanıyorlar.
Timing'e bak. Eren Yeager çıkacaktı amına koyayım ağacın içinden.
Bu o kadar kutsal ki mağaranın ruhlarından izin istemek için bir ritüel yapacağız.
Aa, Kuruluş Osman'daki ağaç. Göğsünden çıkıyor ya.
Bahis konusu olsa ruhlar Nolan'ı reddeder derdim.
Ya koy.
Şaka gibi.
İlk bölüm.
Ve mağaraya girdiğimizde vay canına, tamam, oldukça kutsal görünüyor. Rehberimizin söz ettiği ritüelle karşılaştık. Ne şimdi ne yapıyor?
Ne oluyor?
Mağaranın girişini arındırıyor.
Ve tanrıların onayını arayacağımız yer burası. Doğal olarak ben endişelenmiyordum ama tanrılar gerçekten Nolan'ın bu kutsal yere girmesine izin verecek miydi?
Umarım kabul ederler.
Evet.
Evet.
Aynısını bizim burada da abi su buluyor.
Sanırım oldu.
Oh.
Evet.
Ne yapıyor? Tamam, artık girebilir mi? İyi, hadi gel. Ruhlar onu reddetmedi.
Çok şükür.
Tanrıların da onayını aldıktan sonra hayat ağacına doğru yolculuğumuza başladık.
Evet.
Ama mağarada derinlere indikçe sıcaklık arttı.
Bana mı öyle geliyor yoksa daha mı sıcak oluyor?
Gittikçe daha sıcak oluyor ve nefes almak daha da zor olacak.
Nefes almak zor, evet.
Çok sıcakmış ya.
Derinlere indikçe hava o kadar incelir ki. Terimi görüyor musunuz? Burası acayip sıcak.
Mağara bitmeyecek gibi. En azından yarasa yok.
Çünkü yani merkeze doğru gidiyorsun yani.
Şu anda gördüğünüz her şey Mayaların görmemizi istemediği şeyler. Burayı kapatmak istemişler.
2000 yıl önce bir Maya olduğunuzu düşünün. Bu güzel mağarayı görüyorsunuz ve birdenbire bu güzel odayı görüyorsunuz.
Oğlum.
Hadi canım.
Ve o müthiş ağacı.
Oh, hayat ağacının gerçek bir ağaç olduğunu düşünen bir tek ben miyim?
Evet, işte bu. Gökyüzünü tutan
Oğlum.
Kutsal kapok ağacı.
Ha, etrafındaki bu çömlekler Mayaların yaptığı çömlekler mi?
Evet öyle. Uzun olanlara tütsü koyup tanrıların dikkatini çekmek için yakarlardı.
Aha.
Tövbe.
Gerçekten müthiş bir şey. Binlerce yıl önce yaşayan bir Maya olduğunu ve insanların buradan geldiğine inandığını düşün. Buraya neden kutsal dedikleri belli.
Tabii, tabii.
Ama bu mağara gerçekten tehlikeli bir hal almak üzere. Çünkü az sonra gideceğimiz yerden nefes alabilmek için oksijen tüpü kullanacağız. Niye ölümüme sebep olabilecek şeyler yapıyorum?
Ya saçmalığa bak.
Çünkü hepsi kurgu diyorsun değil mi? Koydum yani.
Abi saçmalığa bak. Yanındaki adam kask takıyor kafasına bir şey düşer müşer diye. Bu şeyle geziyor. Sanki güneş var.
Dersen o zaman...
Şapkayla geziyor.
Berbat
Hasır şapkayla.
E oğlum adam belki sözleşme imzalıyor amına koyayım ben böyle gireceğim diye. Hiçbir şey yapamazsın ki o zaman.
E o zaman niye tüp takıyor?
He,
bir fikir. <laughs> Oksijenimizi tazelemek için birkaç derin nefes aldıktan sonra
Çok amaçlı.
Adam kendisine mute aldı kanka.
ne kadar
Bu nasıl manyaklık? Mert ne yapıyorsun ya? Kadar mı? Okey.
gideceğiz?
Yaklaşık 2 futbol sahası kadar.
Saygı duymak lazım.
Beyler ben gelmiyorum.
Hep kaçıyorsun zaten.
Oksijen yok dedi ama.
Dinlemeyeceğim.
Ve Nolan haksız da sayılmazmış çünkü rehberimizin bize göstermek istediği ilk şey de yani
Oh, ah,
Oh, ne?
vay canına.
başım dönüyor ve...
İyi misin?
Sen iyi misin? Hey.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
İstemesen de zorla oksijen vereceğim. Çek.
Çek abi fırt. Oh.
Evet, ne diyordun?
Şey,
Oh.
burada seramik parçaları var.
Vay canına, bu çok iyiymiş. Eve götürebilir miyim?
Aynen.
Hapse girersin.
Al işte gerçek değil. Kurgu olsaydı götür derdi.
Hapse mi girerim?
Ya çalsam nereden haberler olacak çalsam?
Oğlum sen gerizekalı mısın? Buraya nasıl gireceksin?
Ya bu nasıl girdi? Mr. Beast ormanlar içinde duruyor.
Evet, kesin.
Ha, tamam, ben de eve götürmem.
Gerçek olsa korurlardı onu diyorum yani.
<laughs>
Var ya, bana inandıklarına inanamıyorum. Ne kadar saf, ne kadar saflar. Gizlenip onları korkutacağım.
Tüneldeki yarasalara baksanıza. Hadi yola devam. Bir saniye, ben ciddi ciddi bilmiyorum. Yarasalar insanı ısırır mı?
Saklanacak yer buldum. Aa, yarasa var.
Jimmy, biraz oksijen çeksene. İyice iniyoruz.
Al sen de çek.
Oksijen de azalıyor.
Ama sona yaklaştığımızda bu gizli tünelin patronu tarafından karşılandık.
Şeylere bir bakın.
Tamam.
Şu sarkıtlara bir bakın.
Aa, bekle.
Sarkıtları.
Jimmy, arkanda kocaman bir örümcek var.
Hadi canım. Mayalar buradaki böceklere ne yedirmiş? Dünyanın en büyük örümceğinin Mayaların en kutsal mekanındaki gizli tünelin sonunda olmasının sebebi ne?
Bir şeyi koruyor.
Sen ne dersin?
Bence de öyle.
Yani son patronla savaşmak yerine gizli tünelin sırlarını saklamasına izin verdik.
Oh, aman tanrım.
Ödümüzü
Az Kalsın oksijen tüpünü yüzüne fırlatacaktım.
Patlattın ama. Ve canımızı zor bela kurtardıktan sonra bitap düşmüştü. Biz de yatmak için yeni kampa döndük. Çünkü hem dünyanın 7 harikasından biri için enerjiye ihtiyacımız vardı, hem de 4.
O I A.
gün Maya eğlencesini görmek istemiştim. Başlayalım. Top kullanan ilk takım sporu buydu. 3000 yıldan fazla bir süre önce Mayalar pits oyununu icat etmiş. Basketboldaki gibi küçük bir çemberden top geçirerek sayı elde ediliyor.
Bu ne ya?
Ama futboldaki gibi el kullanmak yasak.
Abi bunu Harry Potter'da oynuyorlar. Quidditch.
2 gün önce ne
Aa, sırtla mı atıyorsun? Ya da ayakla atabilirsin.
dediğimizi bir hatırlayalım şimdi. Kaybeden kaptanın kellesi kesilir.
Kellesi mi?
Oy.
Ah, çok zor.
Bence bu işi çözeceğiz. Ve topa bir miktar hakim olmaya başlasak da sayı elde etmemize daha çok vardı. Bu yüzden yardım etmek için kamera ekibimizi bile çağırdım.
Kanka koyit.
Efendim abi.
Bunlar gerçek taş değil.
Abi diyorum işte. Sence adam
Anneler günün kutlu olsun dostum seninle.
Bize daha çok
arka bahçesine maket yaptırıp koymuş oynuyor.
Buraya yalan.
var.
Bak top değiyor. Bura sallanıyor.
Ya Mr. Beast villasının yalısının oraya
Bu yüzden yardım etmek için
Bak.
bir tane arka bahçesine yaptırmış.
Bak nasıl sallanıyor bak.
kalksak da sayı
Taş böyle sallanamaz. Bak izle chat.
elde etmemize daha çok var.
Chat izleyin şimdi bak topa vurduğu zaman burası sallanıyor.
Bu yüzden yardım etmek için kamera ekibimizi bile
Bakın gördünüz mü? Evet, gerçek olsa kullanamazlar bu arada. Güzel bir infoydu bu. Teşekkürler.
çağırdım ama o zaman bile
Yapaydır bu.
başarısızlık üstüne başarısızlık bize sayı
Ne yapar?
Maskar, sence adam tarihi esere top mu atacak? Ya chat var ya, aranızda böyle akıllı adamların olması beni gururlandırıyor.
olmaya başlasak da sayı elde etmemize daha çok vardı. Bu yüzden yardım etmek için kamera ekibimizi bile çağırdım ama o zaman bile başarısızlık üstüne başarısızlık bize sayısız başarısızlık daha getirdi. Bekle, hadi, hadi, hadi.
Aa!
Sayı elde edemeyeceğiz. Ama antik çağlarda vazgeçmek kelimenin tam anlamıyla kelleyi kaybetmek demek.
<laughs> Ne olur kalksan iyi olur kanka.
Ve böylece başarısızlık üstüne başarısızlık devam etti. Ta ki...
Ya aynen Mr. Ya koyun.
Aynen.
Mr. Beast atıyor amına koyayım golü.
Aynen.
Ya kanka bak. Ya bak severiz sayarız da hocam. Bak adam gibi çek lan şu videoları.
Aynen.
Bir de kanka eliyle itiyor ki. Bunun olayı uzaktan atmak değil mi chat?
Bak yemin ederim
Etmek demek.
Türk dizilerinin kurgusu daha iyi.
<laughs> Ne olur kalksan iyi olur kanka.
Ve böylece
Eliyle itiyor oğlum içeri.
Başarısızlık üstüne başarısızlık devam etti. Ta ki...
Bak. Burada girmiyor. Bak normalde girmiyor. Alıyor içeri çekiyor. Ya kanka ya. Mr. Beast ya. Bro.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Bak.
<laughs>
Aynen aynen. Bro, Mr. Beast. What are you doing bro? This is fucking cheating. Please record only good videos and share YouTube's.
Yes, yes, yes.
Yes. Don't fucking up ya.
Bu zorlu sporla geçen günün ardından hayatta kalan oyuncular...
Sprey boyayla boyamışlar amına koyayım. Neyi lan? Ya bu zaten burası şey, kurgu yeri.
Taş.
Gerçeğinde bunu yapamazlar, yasaktır.
Bu zorlu sporla geçen günün
Bu ne amına? He.
Şimdi abi bak.
ardından hayatta kalan oyuncular
Gerçeğini yapamazlar diyorsun.
He.
Gitmişsin oraya kadar.
De izin vermezler oğlum, zarar verirsin atarak amına koyayım.
Gerçeğini de yaparsın yani.
Kaç yıllık taştır o büyük ihtimal.
O zaman oraya gitmelerine izin vermeyecekler. Ya zarar verirse?
belki de doğal havuzlarda rahatlatıcı bir dalış için bir çukura inerek kutlama yaparmış.
Adam seramiği elledi.
Ve kimsenin kellesini kesmesem de Nolan
Çok mantıklı konuşuyorsun.
Tabi.
pitini kaybetti. Su soğuk mu?
Aslında ferahladım.
Gerçekten mi?
Evet.
Atla
Oğlum su ne kadar güzel.
gitsin. Aa, bu su harika dostum.
Ya git abi satmışlar.
Buradan pek de harika gibi görünmüyor ama...
Aa, buz gibiymiş. Ve Cenote'de yüzmek ferahlatıcı olsa da en çılgın Maya tapınağı ve kelimenin tam anlamıyla dünyanın 7 harikasından birini de göreceğiz. Ama önce klasik bir Maya yemeği. Burada gördüğünüz her şey Mayaların 1000 yıldan fazla bir süre önce yediği şeyler.
Yazacağım yazacağım, yakında yorumlara yazacağım.
Video boyunca duyduğunuz gibi Mısır tanrısına tapıyorlardı ve bilginiz olsun tortillanın ana malzemesi Mısır'dı. Kurgudaki arkadaşa takoyu Mayalar mı icat etti? Evet ya da hayır. Son gecemize şerefe Maya takolarını gömelim. Ve gecenin sonunda çok özel bir Maya tatlımız var. Yepyeni Feastables yer fıstıklı kap.
Ne? Yepyeni ama maya tatlısı mı?
Soru sorma ve işte tatlı. Al bakalım.
Pazarlamanın kralı.
Moruk, içindeki fıstık ezmesine baksana. Bu dünyada henüz damakları yeni Feastables yer fıstıklı kapla şenlenmemiş insanların olması ne kadar üzücü değil mi?
Var var, reklam işinde de var.
Yani etik kaynaklı harika tadı olan çikolata atıştırmalık istiyorsan Feastables'ı tercih et.
Çok güzel.
Gezegende Maya onaylı tek atıştırmalık bu. Uyumadan önce şunu söyleyeyim. Kanala abone olanlara 500 bin dolar dağıtıyorum. Hem de rastgele
Ya bak.
Aynen.
<laughs>
Dağıtıyor dağıtıyor.
Ya oğlum niye yalan söylüyorsun ya? Abi bak eskiden biz böyle yapsak ne ana kalırdı ne baba kalırdı.
Biz desek amına koyayım abone olan herkese şu anda 10.000 dolar ver. Ulan başımız belaya girer ya.
Abi Mr. Beast incelensin.
Lan incelenmeyi bırak, vermiyordur zaten bu götelek ya.
Atıştırmalık istiyorsan Feastables'ı tercih et.
Çok güzel.
Gezegende Maya onaylı tek atıştırmalık bu. Uyumadan önce şunu söyleyeyim. Kanala abone olanlara 500 bin dolar dağıtıyorum. Hem de rastgele 10 kişiye millet. Şaka değil. Doğum günüme az kaldı ve kutlamak için kanala abone olan rastgele 10 kişi 50 bin dolar kazanacak. Bu harika doğum günü hediyesini vermemi sağlayan en iyi kuru et Jack Links'e teşekkür ederim. Dünyanın 7. harikasında görüşmek üzere. Ve buradaki yolculuğumuzun
Oğlum gerçek olabilir mi lan?
Ben abone oldum.
E abone ki ben abone olduğumda benim hakkım geliyor. 10 kişi ekibine veriyor.
son saatlerinde hepinizin beklediği o büyük an geldi çattı.
<laughs> Onlar da abone.
Dünyanın 7. harikası olan Kukulkan Tapınağı.
Kukulkan Tapınağı.
Kanka çok iyiymiş ya.
Burada olduğumuza inanamıyorum.
Kukulkan kısmen büyük boyutu nedeniyle ama garip bir şekilde aynı zamanda çıkardığı ses nedeniyle dünyanın 7 harikasından biri.
Harbi baktığında çok iyi duruyor ha.
Mayalar bunu öyle bir şekilde inşa etmiş ki önünde el çırptığınız zaman sanki geri gelen lazer sesi gibi bir ses duyuyorsunuz.
Aynen.
10 <laughs> Her şeye karşı ya bu benim teyzemdeki adam. <laughs> Karşı görüş master amına koyayım. Aynen abi. Aynen. Kesinlikle edit yok.
Ya şu ana kadar kimse bunu keşfetmedi. Hiç haberler çıkmadı.
Oğlum çıkmıştır da biz bilmiyoruzdur belki yarrak.
Mr. Beast gidince mi? Abi böyle bir şey nasıl bilmeyeceksin? Açık alanda el çırpıyorsun, karşıdan böyle küçük bir ses geliyor.
Bıcık bıcık.
Instagram Reels'te illa tuvaletteyken Reels kaydırırken illa karşına çıkar ya.
Sanki geri
Of ya.
Öyle bir video bu.
Bunu öyle bir şekilde inşa etmiş ki önünde el çırptığınız zaman sanki geri gelen lazer sesi gibi bir ses duyuyorsunuz.
Oğlum ya gerçekse?
Ya gerçekse de neyse.
Türkçe dublajı değiştirmişlerdir maskaram, dublajı kapa izle. Bence alakası yok ya o dış.
Mayalar
Aa evet.
And somehow constructed this in a way where if you clap in front of it, you hear what sounds like a laser coming back at you.
Aynı lan. Aynı beyler.
Fake.
Aman be.
Az önce çalmadı. Bak boşa çalıyor bir daha.
Bu olay doğru bu arada.
Boşa.
Bir kuşun mu tavuğun mu sesini veriyor bu tapınak ama ses bu değil.
Neyse. Asıl gelme
Ya babacı nasıl ya?
ki önünde el çırptığınız zaman sanki geri gelen lazer sesi gibi bir ses duyuyorsunuz.
Ya bu adam Scirocco 2.0 TSI.
Aman be neyse. Asıl gelme nedenimiz bu
E olma.
Olmuyor işte, sonunda olmuyor.
Aman be neyse. Asıl gelme nedenimiz bu
Hani?
Oluyormuş mu? Araştırdınız mı?
Maskara abi bir tane buldum, TS'ye atıyorum.